I tried so hard and got so far.
Arkadaşlar merhaba. Noktalama işaretlerinin ikinci videosuyla sizlerleyim. Ben Musa Hoca. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. İlk dersimizde hatırlarsanız noktaları işlemiştik. Nokta, iki nokta ve üç noktayı işlemiştik. Bu dersimizde de yine noktalama işaretlerinin önemli konularından birisi olan virgüllerle devam edeceğiz. Virgüllerle devam edeceğiz. Virgül ve noktalı virgülü anlatacağım sizlere bugün. Birbiriyle bağlantılı, birbirini destekleyen iki noktalama işareti. Dersin sonunda ne kadar kolaymış, keşke noktalama işaretlerinden noktalı virgülü sorsalar. Çünkü en çok korktuğumuz noktalama işaretleri noktalı virgül. Bunu sorsalar diye dua edecek öğrencilerimiz. Haydi bakalım başlıyoruz. Virgül. Evet, virgülden sonra küçük başlar. Özel isim değilse küçük başlar. Bunu burada vermişim, bakın dikkat edin. Küçük başlar demişim K harfiyle. Virgülden sonra küçük başlar. Tabii özel isimse büyük başlayabilir. Eş görev. Hocam nedir bu eş görev? Sıfat olur, zamir olur, zarf olur. Her şey olabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Tetanos, farenjit, kolesterol gibi hastalıklar arttı. Bakın birbiriyle ilgili kavramlar, eş görev. Boylu boslu, geniş omuzlu biriydi Oğuz Kağan. Nasıl biri? Boylu boslu. Nasıl biri? Geniş omuzlu. Sıfat. Hocam sıfat olur, dolaylı tümleç olur. Zaten belli olur arkadaşlar. Arka arkaya sıralar bunları. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Peki en önemli görevlerinden bir tanesini. İçinde virgül olmayan. Aa hocam bu içinde virgül olmayan ifadesine lütfen dikkat edin. En sonda noktalı virgülde verdikten sonra notlarım üzerinden bunu sizlere anlatacağım. Sıralı cümleleri ayırmak için. Hocam nedir sıralı cümle? İki tane yüklem varsa sıralı cümledir. Servet-i Fünun dönemi bitti. Bakın yüklem. Fecr-i Atiye geçtik. Yüklem, iki yüklem. Baktık sağında solunda virgüller yok. Virgülle ayırıyoruz. Üç tane de olabilir. Umduk, bekledik, düşündük. Çok önemli bir şey değil burası. Meşhur örneklerimizden bir tanesi de anlam karışıklığını gidermek için. Klasik örneğimiz vardır. Yaşlı adama selam verdi. Yaşlı virgül adama selam verdi. Ama ben örneği biraz değiştiriyorum. Çingene kadının esprilerine çok güldü. Ben çingene kadının esprilerine mi gülüyorum? Yoksa çingene kadının esprilerine mi gülüyor? Burada virgül koyarak bu anlam karışıklığını giderebiliriz. Yine noktalı virgülde buna tekrar değineceğim. Şimdilik seri bir şekilde geçiyorum arkadaşlar.
Vitrinin önünde duran tezgahtar adama baktı. İlla başta olacak diye de bir şey yok. Sonra da verir. Sizler bunu çok rahat yapacaksınız. Örneklerimizle Instagram sayfamızda bunları çoğaltacağız, anlatacağım arkadaşlar sizlere. Ara söz ve ara cümle. Hocam bunları nerede anlatacaksın? Bunları cümle türlerinde anlatacağım ama kısaca buna değinmek istiyorum. Anneannesine, dünyanın en iyi insanına hayrandı. Bakın virgül, virgül, ara söz. Büyük babasına Allah ömrünü uzatsın, yardım ederdi. Büyük babasına Allah ömrünü uzatsın, yardım ederdi. Buralarda da virgüller var. Cümle olduğunu nerede anlayacağız hocam? Ara cümle diyorum bakın. Ara cümle, buna dikkat edin. Bir yüklem var. Peki burada bir şey diyecek misin Musa hocam? Burada ne söyleyeceğim ben sizlere? Virgülün yerine kısa çizgi, yani tire dediğimiz kısa çizgide kullanılabilir. Bunlara lütfen dikkat edin. İkisi de doğrudur. Ara söz ve ara cümlenin de ne olduğunu ben sizlere daha sonraki derslerimizde anlatacağım. Bir tane fasafiso bir örnek var. Yüklemden uzakta kalana yardım ederim. Arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Bir virgüllük hakkınız her zaman var. Delikanlı bıdı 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 geldim. Lambayı söndürdü. Uzattı da uzattı bakın. Virgül. Geçin bunu. Tırnak içine alınmayan alıntılarda Atatürk iki nokta üst üste hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Tırnakları açardık. Ben bu tırnaklarla vermiyorsam bunu neyle vereceğim? Virgülle vereceğim arkadaşlar. Geçtim bunlara. Bunlara yine ileride değineceğiz. Hocam kısa kısa bilgilerin vardır senin. Pratik bilgilerin vardır senin. Onları bir ver bize. Hey seslenmeler, hitap canım kardeşim, muhterem Müslümanlar, ey cemaat, virgül. Ondalık sayılar 13,9. Bakın ondalık sayılar virgülle, saatle dakika noktayla ayrılıyordu. Bunu karıştırmayın. Tekrar akşam, yine akşam, yine akşam. Arap Haşim lakaplı Ahmet Haşim. Adam kendisinden korkuyormuş, akşam çıkıyormuş bakın. Evet, İzmir'de akşam akşam çıkıyor, kendisinden korkuyor, çirkin bir adam. Bibliografya, geçelim bunları. Falih Rıfkı Atay, bıt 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 bıt. Evet, soyadı öndeyse hiç önemli değil bunlar. Geçiyorum bunları. Benim işim yok bunlarla. Ben eş görevleri, sıralı cümleleri, anlam karışıklığını, ara cümleleri, ara sözleri benim yeterli Musa Hocam diyorum ve virgülle ilgili nasıl sorular geliyor hocam? Arkadaşlar virgülle ilgili gelecek sorular hangisinde virgül yanlış yerde kullanılmıştır diyor. Virgül yanlış yerde kullanılmıştır diyor veya virgül yanlış. Nerede olmam diyorum ben şimdi. Nerede olmam? Dikkat, çok soru gelecek buradan. Çok önemli noktalar var burada. Metin içinde, yani cümle içinde ve veya yahut bağlaçlarından önce veya sonra virgül kullanamazsın. Bağlaç demek virgül demektir zaten.
Bence anlattıklarınız bir rüya ve siz bunu biliyorsunuz. Mesela V'den sonra virgül koymak gibi saçma bir şey olabilir mi? Olamaz. Geçiyorum. Siz veya virgül koyar mı? Koyamaz. Geç hocam, bunları ben yaparım. Sizler bunları yapacaksınız, merak etmeyin. Ben sizden bir şey istiyorum. Buraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Hem hem, ne ne, gerek gerek bağlacı, ya ya bağlacı. Öncesinde ve sonrasında virgül olmaz. Dikkat. Ne aradı? Virgül koyarsanız olmaz. Ne sordu? Çünkü bağlaçtır arkadaşlar bunlar. Çok önemli bakın. Ne aradı, ne sordu derken buralara virgül koyamazsın. Hem seni hem beni üzdü. Ya sev ya terk et. Ya benimsin ya toprağın. Evet, kamyon arkası yazılar. Ya yalar, ne neler, hem hemler, gerek gerekler. Bunlara virgül koyamıyoruz. Bunların olduğu yerde virgül olmaz. Pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan DDA'dan sonra. Buralara geldim de yüzünü göremedim. Hocam DDA bağlaçtır. Bağlaç varsa virgül olmaz. Dikkat. Arkadaşlar dikkat, soru gelecek buradan. Zarf fiil eki almış ifadeden sonra olmaz. Ip, erek. Baş başa oturup ıp eki film izleyeceğiz. Arkadaşlar buraya virgül koyarsa olmaz. Çocuk konuşurken gözümün içine bakardı. Olmaz. Hocam nerede olur? Hiç mi olmaz? Evet, bomba bilgi geliyor şimdi. Bomba bilgi geliyor. Arkadaşlar uyarı. Art arda gelirse, burada kelimenin yazımına dikkat edin yalnız. Art arda gelirse koy. Ne diyorsun hocam? Hayata ağlayarak, virgül, gülerek, virgül, koşarak veya konuşarak geçip gidiyor. Arkadaşlar arka arkaya arak, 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 ınca, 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 ıp, ıp, ıp gelirse virgül koyun. Bir tane ise koyma. Evet. Kaç kere bağlandın diyoruz. Buradan kaçıp, buradan kaçıp sana gelecek. Bakın bir tane ise virgül koyamıyoruz. Bu işleri düşünerek, tartışarak ele almalıyız. Bakın erek, arak, arka arkaya zarf fiiller geliyorsa eğer virgül koyabiliriz. Bu çok önemli arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Bu bizim için çok önemli. Uyarımızı da vermişim zaten. Şart ekinden sonra gelmez. Zaten bunlarla ilgili sıkıntı yaşamayacaksınız. Merak etmeyin.
Çok önemli bir noktaya geliyorum şimdi yine. Inca ince anlamıyla kullanılan mı mi'den sonra yokum, gelemem. Lütfen mı mi yerine ınca ince getirin. Anlam oluyorsa oraya virgül getiremezsiniz. Ne diyorsun Musa Hocam? Yüzüne baktım mı annesini görüyorum. Hemen getirin. Yüzüne bakınca annesini görüyorum. Inca ince yerine kullanılan mı mi'den sonra virgül gelmez. Tabii soru şekillerim olacak. Virgül hangisinde farklı görevde kullanılmıştır? Hangisinde virgül gereksiz kullanılmıştır şeklinde sorularım olacak. Noktalı virgülle verdikten sonra virgül ve noktalı virgülün ilişkisini daha net bir şekilde göreceksiniz. Şimdi sizin çok zorlandığınız ama bana göre en zevkli konulardan bir tanesi olan noktalı virgüle geliyoruz arkadaşlar. Hocam nedir noktalı virgül? Evet, noktalı virgülün tanımını veriyorum. Virgülün yetersiz kaldığı yerde kullanılan işarete noktalı virgül denir. Ne demek bu? Bakın göreceksiniz. Şunu bileceksiniz bir kere. Küçük başlar arkadaşlar. Noktalı virgülden sonra küçük başlar. Ha, tabii özel isim vardır, o ayrı. Şimdi dikkat. Sağında solunda mutlaka virgül olmalı. Bakın noktalı virgülün olduğu yerlerde mutlaka virgül olmalı arkadaşlar. Bu çok önemli bir bilgi. Ben şunu diyorum burada. Virgülün bir üst versiyonu. Virgülün bir üst versiyonuna noktalı virgül denir. Yeter artık hocam, sus. Şimdi dikkat. Ögeleri arasında virgül olan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. Ögeleri arasında virgül olan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. Ne demek hocam bu? Şimdi iki tane yüklem vardı. Normalde sıralı cümleler birbirinden neyle ayrılıyordu? Virgülle ayrılıyordu. Hocam sen şunu bir ekrana verir misin? Buyurun arkadaşlar. Buyurun, bu bilgi can yakar, haberiniz olsun. Normalde ne demiştim? Sizi anlıyorum. Bakın bir tane yüklem var. Size güveniyorum. İki yüklem var. Buraya ne getiriyorduk? Virgül getiriyorduk. Bakın sağında solunda hiç virgüller yok. Sıralı cümleler birbirinden virgülle ayrılıyordu. Dikkat. Ahmet seni sordu. Sordu. Cevap vermedim. İki tane yüklem var. Burada Ahmet'ten sonra getireceksiniz virgül. Şimdi burada virgül olduğu için ben artık ilk yüklemden sonrakini noktalı virgüle çeviriyorum. Bir tane virgül varsa, sıralı cümlelerin ögeleri arasında bir tane virgül varsa ilk yüklemden sonrakini noktalı virgüle çeviriyorum. Zaten ne demiştim? Virgül mutlaka olmalı noktalı virgülün kullanıldığı yerlerde. Virgülün yetersiz kaldığı yerde noktalı virgül kullanılır diyorum ve çekiyorum sayfamı arkadaşlar. Bu da çok önemliydi.
Bir örnek de burada görelim isterseniz. Ziya Paşa virgül edebiyatımızda terkibi bent ustası olarak bilinir. Bilinir yüklem. Birçok meşhur beyti vardır. Vardır yüklem. İki yüklem var bakın. Dikkat edin. İki yüklem var. Normalde sıralı cümleler birbirinden virgülle ayrılır. Burada da virgül olduğu için ne yapıyorum ben? Buraya noktalı virgül getiriyorum arkadaşlar. Çok önemli. Çok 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 önemli. Bir de bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Terkibi bent, tercihi bentler birleşik yazılır. Bunu da burada özellikle vermek istedim. Hocam sağında solunda virgül varsa mutlaka vardır dedik. Bazen virgülün görevini ne üstleniyordu? Bağlaçlar. Bazen virgül olmadan da noktalı virgül kullanılabilir. Ya Musa hocam ne diyorsun ya? Tam anladık, kafamızı karıştırdın yine. Kafanız karışmasın, bekleyin. Bağlaç varsa sıralı cümle arasında kullanılır demişim. Gece yarısı buraya gelmiş ama bunu virgül gibi düşünün. Hoş geldin dememişler. Hoş geldin ayrıydı. Normalde ama, fakat, lakin bağlaçlarından önce noktalı virgül kullanılır. Hani hocam sağında solunda virgül olacaktı? Senin pratik bilgin batsın. Bakın burada bu uyarıyı yapıyorum. Ama da bir bağlaç gibi, virgül gibi düşünün. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Hocam süper gidiyoruz. Bakın bunlarla ilgili örnekler çözeceğim Instagram sayfamda. Dikkat. Özneyi karışıklıktan kurtarmak. Hani üçlü çekmek deriz ya, üçlü çektirmek deriz arkadaşlar. Müthiş bir örnek geliyor şimdi. Hani çingene örneğimiz vardı. Çingene, yaşlı adama örneğimiz vardı. İkili olduğunda virgül koyuyorduk. Hocam şunu bir anlatır mısın? Arkadaşlar lütfen dikkat edin. Hatta bu sayfayı şöyle bir kaldırayım. Şu kardeşim burada yalnız kalsın. Bunu bir anlatmak istiyorum. Bakın bir şeye dikkat edin. Genç arkadaşına yardım etti. İkili olursa, yani ikili ayrımlarda virgül kullanıyorsunuz. Tamam hocam. Ne dedi Musa hocanız? Virgülün yetersiz kaldığı yerde noktalı virgül kullanılır. Virgülün yetersiz kaldığı yerde. Üçlü diyorum ben buna. Hocam anlat. Ahmet, virgül, Mehmet ve Mustafa'yı çağırdı. Şimdi ben böyle yapsam ne olur? Ben Ahmet'i, Mehmet'i, Mustafa'yı çağırıyorum olur arkadaşlar. Olmaz. Ne olacak? Bir anlam karışıklığı var. Ahmet, Mehmet ve Mustafa'yı çağırdı. Burada artık çağıran kim oluyor? Ahmet oluyor. Hocam üçünü bir çağırsak olur mu? Ya olmaz, anlam karışıyor bakın. Üç tane böyle patates, domates, biber böyle aklımıza arka arkaya şeyler geldiği zaman, üçlü olduğu zaman dikkat edin, mutlaka bir noktalı virgül olacaktır orada. Sanırım anlaşıldı. Çok güzel bir örnekti bu.
Haydi bakalım, buna dikkat edin. Şöyle bir bakın. Şöyle bir bakın. Sayfamıza yaklaştırıyorum. Bakın bakın bakın. Hop, aldım ekrandan. Aldım ekrandan. Devam ediyoruz noktalı virgülle. Getir hocam sayfayı yine. Üçlemeyi de verdikten sonra devam edelim arkadaşlar. Söz gruplarını ayırır. Ya mantık anlaşıldı biraz. Böyle gruplar. Kızlar, erkekler, sayısal, sözel, sebzeler, meyveler. Dikkat, çok önemli. Havuç, patates, kayısı A vitamini, noktalı virgül, portakal, biber, maydanoz C vitamini bakımından zengindir. Hocam A vitaminleriyle C vitaminlerini ayırmışım. Ayır tabii. Mantık sanırım anlaşıldı. Mantık anlaşıldı. İki sıralı cümleyi birbirinden ayırır demişim. Buna dikkat edin. Kel ölür, sırma saçlı olur. Kör ölür, badem gözlü olur diyorum. Ve bu örneğimi de bitiriyorum. Arkadaşlar, virgül konumuz burada sona ermiştir. Virgül ve noktalı virgül konusunu sizlere anlattım. Gelecek dersimizde diğer konularımıza devam edeceğiz. Saygıyla, sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Başarılar diliyorum. İyi günler.
I tried so hard and got so far.